Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bilgilerle geldim. Harika oyuncu Özge Yağız yepyeni projesiyle Eylül ayında kameralar karşısına çıkacaktır. Gelin o videoyu hep beraber izleyelim.
Temposundayız. İki tane film çektik. Onların temposu yeni bitti. O yüzden şu an dinlenmedeyiz diyeyim. Sezonu bekliyoruz.
Diziden de vazgeçmeyen Özge Yağız, Eylül ayında yeni bir projeyle ekranlara dönmeye hazırlandığını duyurdu.
Eylül'de neler bekliyor olacak?
Dram. <laughs> Dram. Aynen, evet.
Ağır bir dram mı?
Bilmiyorum. Umarım öyle olmaz.
Acılar içinde mi göreceğiz?
<laughs> Biz hep acı çekiyoruz ya. O ritüele bir bağlandık galiba böyle. Bakalım.
Daha fazla böyle videoların gelmesi için kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın ki paylaştığım videolardan ilk sizlerin haberiniz olsun. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.